Merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuzda bu iki dolabın eş yükseklikte olduğunu söylüyor. Çekmeceler de eşit yükseklikte olduğu için her bir çekmece yüksekliğine A diyelim. Burası A, burası A, burası A, burası A ve burası A. İlk yüksekliğimiz 24x artı 12 artı 5A oldu. Eşittir. Burada da burası, burası ve burası A, yani 3A oldu. Bu da 28x artı 14 artı 3A yaptı. Buradan 2A'nın 4x artı 2 olduğunu görüyoruz ve A da 2x artı 1 yaptı. Dolayısıyla A 2x artı 1 yaptığı için 24x artı 12'yi 2x artı 1'e böldüğümüz zaman 12 yapar. Bu buraya 12 çekmece gelir anlamına geliyor. 13, 14, 15, 16, 17 çekmece tamamı olmuş oldu. İkinci sorumuzda benzerlik oranlarının 1,5 olduğu söyleniyor solundaki kareyle. En küçük karenin bir kenarına 4A dersek ortanca karemizin bir kenarı 6A oldu. En büyük karemiz de 9A oldu. 9'un 6'ya oranı da 1,5, 6'nın 4'e oranı da 1,5. Görünen yüzlerin alanlarının toplamı 266. Hepsinin karesini alıyoruz şimdi. 16A kare artı 36A kare artı 81A kare eşittir 266 yaptı. Bu da toplarsanız arkadaşlar 133A kare yaptı. 266'ya eşitmiş. Yani A kare buradan 2, A da kök 2 yaptı. A ile B arasındaki mesafe şurası. Toplamda 19A yaptığı için bu da 19 kök 2'ye eşit olur.